Bir Kadının Sessiz Çığlığı. Yazan ve seslendiren Betül Güler. Soğuk bir esinti kaskatı ürpertiyle yanağını öpüvermişti. Gece yarısı saat 1.30'da sıçrayarak uyandı yatağından. Telaşla etrafa bakınırken terden sırılsıklam olmuştu yastığı. Kalp ritminin fazlalığı bedenine panik atağı yaşatıyordu hunharca. Gözleri hızlıca odanın köşelerinde körebe oynarken zifiri karanlıkta düğmeye uzanmayı akıl erdirememiş olduğunu fark etti. Anlaşılan hayat arkadaşı yine bilgisayarın başında uyuyakalmış olmalı ki yanı başı bomboştu. Kocaman bir dehlizdi yüreği. Odanın içerisindeki boş yatak gibi. Karısının sıkça geceleri korkuyla uyandığının farkında değildi Burak. Ece ise benliğini koşulsuzca düğümlediği aşk girdabında yarinin, canım dediğinin yokluk ayazında iliklerine kadar donuyordu. Sevgisizlikten, ilgisizlikten. Aynı havayı teneffüs edeli, aynı sokakta saklambaç oynayalı tam 10 yıl geride kalmıştı üstelik. Lakin aynılığı yakalayamayan iki sarhoş ruh, tek taraflı bir koşu bandında birbirine kavuşmayı arzuluyordu. Beyhude ilişkinin savaşçısı Ece, flört döneminin bahtiyarlığına erebilmek için elinden geleni yapıyordu. Usulca kalktı. İstemsizce ışığa götürdü ellerini. Sessiz bir ev hırsızı gibi hissettirmeden kocasının yanına gitmek istemiyordu. Neyle karşılaşacağını bilemediği için varlığı hissedilsin ki Burak saklanması gereken bir durum varsa yanına ulaşana kadar yok edebilsindi.
Kimi kandırıyordu acaba? Gün gibi ortadaydı işte gizli işler çevirdiği. Bir sorunu görmezden gelmek, yok saymak, o sorunun ortadan kalkmasını sağlamıyordu. Ne zamandır sahte bir maskenin arkasında yaşamaya çalıştığınıysa çoktan unutmuştu. Kalbinin yalnızlık sokaklarında hüzünle kardeş olmuş, yoldaş olmuştu. Gönül kemanından mutluluk bestelerini özenle büyütmeye gayret ettiği evlatlarından alarak çalıyordu. Bu aralar kendisini hayata bağlayan büyük gücün evlatlarına karşı duyduğu derin, tarifsiz sevgi olduğunu biliyordu. Hazır kalkmışken üzerleri açık kalmış olabilme ihtimalince koridorun sonuna yöneltti adımlarını. Bu şekilde Burak için vakit cömertliğinde bulunduğunu da itiraf ediyordu kendisine. Bezgin parmakları kapının kolunu kavradığında bir çıtırtı duyduğunu hissetmiş olmalı ki bir süre hareket etmeden bekledi. Olağan bir durum olmadığını anlayınca kapı kolunun aşağı doğru kayarken çıkardığı o tiz sesle irkildiğini duyumsadı. Omuzlarından göğsüne sarkan kahverengi saçlarını sağ eliyle sırtına doğru atıp boynunu odanın objektifinde gezinmesi için içeriye doğru uzattı. İki prenses kış uykusuna yatmış ayılar misali deliksiz uyuyordu. Derin bir oh çekerken hedefine doğru yol almak üzere adımlarını holde atmaya devam etti. Tahmin ettiği gibi salondan loş bir ışık yansıyordu. Komodinin üzerinde stabil duran sigara paketine uzanarak eline tutuşturduğu sigarayı istemsizce sıkarken avuçlarında "Hayatım, çakmağı nereye koydun?" dedi boğuk bir sesle, mahzunca. Yaklaşık 10 saniye geçti geçmedi, sorusu havada asılı kalmıştı. Uyuyakalmış olmalı diye düşünürken yavaşça yanına doğru karınca misali yürümeye başladı. Yanılmamıştı. Burak her zamanki gibi bilgisayarın başında uyuyakalmıştı. Ansızın içgüdümüyle kavgaya tutuştu Ece. Ekrana, geçmişe bakıp bakmamak terennümüyle suçluluk psikolojisinin ortasında buldu idrakini. Ece böyleydi. Ne olursa olsun eğer bir sıkıntı varsa iğneyi ilk önce kendisine batırmayı tercih ederdi. Gizli kapaklı işleri sevmez, önüne gelse bile bakmaktan haya eder, hiç rast gelmemiş gibi üzerini örter, yoluna devam ederdi. Zihnini manipüle etmekten zevk alırdı sanki.
Bu sefer içgüdülerine yenildiğini hissetti. Bir yandan sigarasını titreyen parmaklarında yakmaya çalışırken, öte yandan hızlıca ciğerlerinin en dibine dumanlı nefesini çekiverdi. Ruhunun alevler ortasında anadan üryan kaldığını, acıyla deri değiştirdiğini hayal edebiliyordu. Sigara dumanı soluk borusuna takılmış olmalı ki çetrefil bir öksürük kaplayıverdi odayı birdenbire. Burak, Ece'nin yürek yangınlarına karşı duyarsız olduğu için odayı kaplayan gürültüyü de hissetmedi. İzmariti kül tablasının kenarına bırakan Ece, gözünü ekrana çevirdi. Elleri hala titriyordu, tıpkı yüreği gibi. İnternet geçmişinin son girişini okuduğunda gözlerine inanamadı. 6 aydır Burak'ın porno filmler izlediğini fark etmişti. Gözüyle görmese bile kendisine olan yaklaşımlarından, bakışlarından, dokunuşlarından tuhaf şeyler olduğu tahayyül edilebiliyordu. Kendisini yargılayan bir gardiyan olmamak için bu farkındalığı rafa kaldırmanın pişmanlığı dökülüyordu şimdi gözlerinden. Ece ağlıyordu. Birlikte geçirdikleri yıllar sürecinde Ece, eşine karşı sorumluluklarını titizlikle yerine getiren zarif bir kadındı. Erkeğini merkezine aldığı için evin düzenini de Burak'ın sevdiği ölçüde dekore etmiş, zaman mefhumunu hizmet etmenin vericiliğinde tüketmeye kendini adamıştı adeta. Dokunduğu her yeri güzelleştirmeye yemin etmişçesine hayatı anlamlı kılmanın yollarını arıyordu tek başına. Şikayet etmeden sürüp gidiyordu zaman avuçlarının arasından. Sanal da olsa gönül maceralarına da tanık olmuşluğu vardı Ece'nin. Sanal olduğu için hayalden öte değil canım, ne olmuş erkek sonuçta diyerek kıskançlık güdümünü mahzene kapatalı hayli olmuştu. İki de pırlanta gibi evlatları vardı ya, gemileri yakmak ona göre değildi. Hatta yuvalarını yıkan kadınlara her zaman kızardı. Sosyal ortamlarda kadınların eşlerine itaatsizliklerinden dem vururdu. Kimse bilmezdi onca itaatin ardında saklanan nedamet gözyaşlarını. Yuva kurmak kolay mıydı? İnsan bir problemle karşılaştığı zaman alttan almayı bilmeliydi nasılsa.
Fakat bu sefer durum çok farklıydı. Ece, boğumladığı hayretin kıskacında onca yaşadıklarını film şeridi gibi geçirdi zihninden. Gördüklerinin şaka olduğuna inanmak istiyordu. Yanlışlıkla tıklanmış bir sayfa olması için neleri feda ederdi kim bilir. İnsanı dipsiz bir kuyuya düşüren, kaçmaya çalıştığı kuytu gölgelerdi oysa. Karşısında grup seks yapan 3 tane adam vardı. Ece'nin bakışları adamların yüzlerine sabitlenmiş, gözlerinin feri donmuş, akıl travmaları kendisini nereye savurmuş bilmiyordu. Gözyaşlarını serbest bırakmıştı. Burak kaç vakittir gay porno izliyor bilmiyordu. Bilmek de istemiyordu zaten. Sonra 2 ay evvel kendisine erkeklere yaklaşır gibi yaklaştığı aklına gelince çıplak ayakla sanki bir böceğe basmış gibi tiksinti hissetti uzuvlarında. Midesi bulanmıştı. Koşarak banyoya gitti ve gebe bir kadının ilk dönem aşermelerindeki gibi içinde ne varsa kustu. Çıkarmaktan bitap düşmüştü. Kıvrak bir şekilde üzerini çıkararak kendisini sıcak suyun kucağına bıraktı. Banyoda göz gözü görmüyordu. Öylesi kaynar suyun altında adeta ruhunu yıkıyor, arındırıyormuşçasına bedenini suya teslim ediyordu. 3 gün sonra yeni doğum yapmış lohusa bir kadınmışçasına, annenin dünyaya bıraktığı tohum adına, umutlanıp insanı kaplayan başarı duygusuyla hayata yeniden, sıfırdan başlamaya karar veren bir Ece vardı. Hengameye gerek yoktu diye düşünmüştü. Eşyalarını toplayıp masanın üzerine bıraktığı kağıtların ardından çocuklarını da yanına alarak özgürlüğün yollarına düşmüştü. Mevcut durumu kabullenerek karar vermek bir kadının sessiz çığlığıydı. Yalnızca vicdan sahiplerinin duyabileceği frekanstaydı bu çığlık. Burak o sabah uyandığında hazırlanmış kahvaltı sofrasına otururken çayı hala sıcaktı. Karnını iyice doyurduktan sonra fark edebilmişti masanın ucundaki kağıtları. Ece tarafından imzalanmış anlaşmalı boşanma protokolüydü.